Altıncı testin çözümüyle sizlerleyiz. Hemen sorularımıza geçelim. bir. Şekilde bir çıkrık modeli ve kesiti verilmiştir. Çıkrıkta kuvvet kazancını arttırmak için işlemlerden hangileri yapılabilir diye bize soruyor. Şimdi çıkrıkta kuvvet kazancını arttırmanın iki yöntemi var. Bunlardan birincisi ya bizim yükü bağlamış olduğumuz küçük silindirin yarıçapını azaltmak, yani şunu azaltmak. Şuradan da göstermemiz gerekirse şunu azaltmak. Ya da kuvveti uyguladığımız kolun dönme hareketi yaptığı o yarıçapı arttırmak. Yani kuvvet kolu olarak gösterilen şurayı ya da burada göstermemiz gerekirse şurayı arttırmak. Bu ikisini yaptığımızda biz uyguladığımız kuvveti azaltırız ve bu sayede de kuvvet kazancını arttırmış oluruz. Bakalım, bir, yükün ağırlığı azaltılmalı. Şimdi yükün ağırlığını azaltırsam uyguladığım kuvvet de aynı oranda azalır. Dolayısıyla burada kuvvet kazancında herhangi bir değişiklik olmaz. Aynı oranda azaldığı için kuvvet kazancı sabit kalır. Ne dedim? iki. Yükün bağlı olduğu silindirin yarıçapı yani küçük R'nin azaltılması. Evet, başta da bunu söylemiştik. Kuvvetin uygulandığı çıkrık kolunun uzunluğu yani büyük R'nin arttırılması. Evet, kuvvet kolunu arttırmak. Yani iki ve üç cevabımız. iki. Aşağıda bazı basit makine tanımları verilmiştir. Bu tanımlar aşağıdaki kavramlarla eşleştirildiğinde hangisi açıkta kalır diye bize soruyor. Bakalım. Cisimleri belirli bir yüksekliğe çıkartmak için oluşturulan rampa düzenekleri. Bu bir eğik düzlemdir. O zaman şunu şuna eşleştirdim. Bir çubuk ve bir destekten oluşan destek noktası etrafında serbestçe hareket edebilen basit bir makine. Bu bir kaldıraç, destek noktasından yakaladık. Üçüncüsü, hareketli ve sabit makaraların bir arada kullanılmasıyla oluşan sistemler. Bu palanga sistemleridir. Burada çıkrıkla ilgili bir bilgi yok. üç. Şekilde bir birleşik makine örneği verilmiştir. Bu birleşik makine sistemi ile ilgili hangileri doğrudur diye bize soruyor. Şimdi burada neler var? Ee, burada dişlilerimiz var bizim. Bir tane çıkrığımız var bizim. Şurada dönme etkisini görüyorsunuz. Döndürme hareketini yapabiliyoruz. Bakalım. Bir, yapısında çıkrık vardır. Evet, şurada. Kuvvetin yönünü değiştirir. Ardışık çarklar kuvvetin yönünü değiştirir. Doğru. Ya da e, burada çıkrık var. Çıkrıkla da biz kuvvetin yönünü değiştirebiliriz. üç. Dişliler hareketi yükün bulunduğu silindire aktarır. Evet, dişliyi çevirdikçe bu dişli buradaki hareketi buna, bu da buradaki çıkrık sistemindeki o ince silindire bu kuvveti hareketi aktarır ve bu sayede bunun üzerinde bulunan halat aşağı iner ya da aşağıdan yukarıya doğru etrafına sarılır.
dört. Aşağıda bir çıkrık modeli verilmiştir. Bu çıkrıkta kuvvet kazancının arttırılması için aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılmalıdır diyor. Şimdi çıkrıklarda kuvvet kazancını arttırmak için iki ihtimal var. Bir, yükün bağlı olduğu küçük silindirin yarıçapını azaltacaksın. Yani yük kolunu azaltacaksın. Burada yük kolu şurada V ile gösterilen bunun azaltılması gerekiyor. Ya da kuvveti uyguladığın kuvvet kolunun arttırılması gerekiyor. Yani kuvveti uyguladığın kolun yaptığı o dairesel hareketteki yarıçapı arttırman gerekiyor. Bu da burada Y ile gösterilen ya da bunu arttıracağız. Bakalım. A, V yarıçapını arttırmak veya Y uzunluğunu azaltmak. V yarıçapını arttırmak değil, azaltman gerekiyor. O yüzden şunu eledim. B, T uzunluğunu azaltmak veya Z uzunluğunu arttırmak. Burada T'nin ya da Z'nin herhangi bir etkisi yok. Bunları arttırmak ya da azaltmak hiçbir şey değiştirmez. Bu da gitti. Y uzunluğunu arttırmak. Doğru, Y'yi arttırmak dedik. V yarıçapını azaltmak. Evet, bu sayede ben kuvvetten kazanç sağlayabilirim. Güzel. Ee, D'ye bakalım. T uzunluğunu arttırmak veya V uzunluğunu azaltmak. Ee, burada da T ile e, Z'nin herhangi bir etkisinin olmadığını söylemiştik zaten. T verilenlerin hepsini eledim. O zaman cevabım C çıktı. beş. Aşağıda bir basit makine örneği verilmiştir. Bu basit makine ile ilgili hangileri doğrudur diye bize soruyor. Şimdi burada verilen bir tane çıkrık. Ee, çıkrıkta küçük silindirin yarıçapı yük koludur. Yani şurada gördüğünüz küçük R yük kolu olarak ifade edilebilir. Ee, şeylerle, kaldıraçlarla benzetirsek. Burada büyük R ile gördüğünüz kuvvetin uygulanıp da dairesel hareket yaptığı yarıçapta kuvvet koludur. Şu kuvvet kolu, bu yük kolu. Bakalım. bir. Tutma yeri kuvvet koludur. Tutma yeri kuvvet kolu değil. Yani biz şuradan tutuyoruz ya. Bu tuttuğun yer kuvvet kolu değil. Dairesel hareketi yaptığın yer kuvvet kolu. Yani şurası kuvvet kolu. Bu yanlış. iki. Bisikletlerin pedal sistemlerinde de bulunur. Evet, dairesel hareket yapan her şeyde çıkrık vardı. Pedallarda da bir dairesel hareket yapıyoruz. Doğru. üç. Yükün ağırlığının kuvvet kazancına etkisi yoktur demiş. Yükün ağırlığının kuvvet kazancına bir etkisi yok. Doğru. Çünkü sen yükü ne kadar arttırırsan kuvvet de o kadar artacak. Ama kuvvet kazancı bunun ikisinin birbirine oranı olduğu için bu sabit olacak. Yani sen yükü arttırdın ya da azalttın, uygulanan kuvvet değişir. Ama kuvvet kazancı değişmez. O zaman iki üç oldu cevap.
altı. Eksenleri aynı, yarıçapları farklı ve sabit bir eksen etrafında dönen silindirlerden oluşan sisteme çıkrık adı verilir. Çıkrık kolunu döndürdüğümüzde ipin sarılı olduğu silindir döner ve ip bu silindire dolanır. İp sarıldıkça ipe bağlı kova yukarıya doğru çıkar. Tamam. Sürtünmelerin önemsenmediği görseldeki sistemde F kuvvetinin büyüklüğü niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Yani diyor ki bu çıkrığa uyguladığın kuvvetin büyüklüğü nelere bağlıdır? Bakalım. Bir, silindirin yarıçapının büyüklüğüne. Evet, küçük r. Yani buradaki yükün bağlı olduğu silindirin yarıçapı ne kadar küçülürse uygulaman gereken kuvvet de o kadar azalır. iki. Kuvvetin uygulandığı kolun uzunluğuna. Yani burada şuradaki büyük R'yi söylüyor bize. Buradaki büyük R ne kadar uzun olursa, yani kuvvet kolu ne kadar uzun olursa uygulaman gereken kuvvet de o kadar azalır. Bu da doğru. üç. Asılı yükün ağırlığına. Şimdi burada yükün ağırlığı değiştikçe uygulaman gereken kuvvet de değişir. Dolayısıyla yük fazla olursa fazla kuvvet uygularsın. Yük az olursa az kuvvet uygularsın. O zaman Denizli cevap. yedi. Aşağıda tornavida ile vidanın sökülmesi gösterilmiştir. Bu işlemde çıkrıklarla ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz diye bize soruyor. Şimdi bakalım, iş sırasında yol kazancı sağlar. Şimdi dairesel hareket yaptığımız her şeyde bir çıkrık sistemi vardı. Şimdi burada tornavidada da bir döndürme hareketi yaptığımız için burada da çıkrık örneği var. Şimdi çıkrıklarda biz kuvvetten kazanç sağlıyoruz, yoldan kaybediyoruz. Ama burada bize yol kazancı demiş. O yüzden bu hatalı. Emin olmak için diğerlerine bir bakalım. B. İşin daha hızlı yapılmasını sağlar. Evet, bu tornavidayla daha hızlı bir şekilde vidayı tahtaya sokabiliriz. İşin daha kolay yapılmasını sağlar. Doğru. Kuvvetin döndürme etkisiyle çalışırlar. Doğru. Dönme etkisi olan her şeyde biz çıkrık var demiştik. Cevabımızdan da emin olduk. sekiz. Çıkrık sistemleri yapı olarak kullanıldığı yere göre farklılık gösterebilir. Aşağıda bir çıkrık örneği verilmiştir. Bu bilgiye göre çıkrıklarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bize soruyor. Anahtar ve direksiyon birer çıkrık örneğidir. Dairesel hareket yaptığın her şey çıkrık örneği. Doğru. B. Yükün bağlı olduğu ipin uzunluğu kuvvet kazancını etkilemez. Şimdi burada yükün bağlı olduğu ipin uzun olması ya da kısa olması kuvvet kazancını etkilemez. Burada kuvvet kazancını etkileyen iki şey var. Bir, küçük silindirin yarıçapı, şuradaki küçük r, ya da kuvvet uyguladığın kolun yarıçapı büyük R. Bu ikisi kuvvet kazancını etkiler. C. Kuvvetin uygulandığı kolun yarıçapı R azalırsa yapılan iş artar. Şimdi burada kuvvetin yarıçapını sen, yani kuvveti uyguladığın kolun yarıçapını arttırman ya da azaltman senin yaptığın işi değiştirmez. Sadece senin bu işi yaparken uyguladığın kuvveti değiştirir. Bu nedenle bu hatalı kalsın. D'ye bakalım bir de. Çıkrık mantığıyla çalışan kapı kolları ne kadar uzun olursa uygulanan kuvvet o kadar azalır. Kapı kolunda o dairesel hareketi yaptığın alanın uzunluğu kuvvet kolunun uzunluğu demek. Bu da ne kadar fazlaysa o kadar az kuvvet uygulanır. Bu da doğru. Cevap C.